Diana and Roma Family.
Ha? İlginç. Hayır. Hmm. Buldum. Merhaba. Merhaba. Şu anda biraz meşgulüm, üzgünüm. Gidelim. Hadi. Hadi bakalım. Burada ne oluyor? Woohoo! Ha? Merhaba. Aa, ben de araba istiyorum. Buldum.
Merhaba.
Birlikte kartondan araba yapalım.
Ah, evet.
Hı hı. Evet. Ah, başardık. Sen de binmek ister misin? Tamam. Emniyet kemeri. Hazır. Bum bum bum. Ah! Ah. Ah. Eğlenceliydi. Beğendim. E, çok lezzetli. Hmm. Hmm. La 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 la. Yum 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 yum. E, ben de dondurma istiyorum. Vay. Buldum. Bu harika. Hmm, lezzetli. <laughs> Yenilmez bu. <laughs> Ha? Ha? Oh, oh, oh. Oh, hayır. <laughs> Oh. Woohoo! Woohoo! Ay aksi. <laughs> La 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 la. La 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 la. Zengin olmak çok güzel. Ben de oyun evi istiyorum. Hayya, buldum. Ah. Bunu kullanacağım. Hey sensi köpek, ayağıma geri gel. Aferin. <gasps> Bam bam bam. Karton oyun evime hoş geldin. Merhaba. Oo, merhaba. Öğle yemeği. Hmm, acaba başka ne yapıyor? Hmm. Kim var orada? Oo! Oo, oo! Hı? Ah, oyun evim. <laughs> Hmm. Para, alışveriş zamanı. <laughs> Oyuncakçı. Çok güzel. Hmm. Oh. Oo, bu da ne? yetmiş beş, elli. Oyuncak alacak kadar param yok. <laughs> Ha? <laughs> Ha? Neden üzgünsün? Oyuncak istiyorum. Tamam. Sana alabilirim. <gasps> Evet. <gasps> Bunu alabilir miyim lütfen? Evet. Bunu mu istiyorsun? Tabii. Bu. Yakala. Ve penguen. Hı hı. <laughs> Ve sonuncusu. Hadi. Oo, üzgünüm, üzgünüm. Sorun değil. Oh, hey. <laughs> Hazır mısınız? Evet, bütün bu oyuncakları almak istiyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Ne kadar ödemem gerek? Beş tane. Sorun değil. Tamam. Evet, artık gidebilirsiniz. Hoşça kal. Hoşça kal. <laughs> Millet hep birbirinize yardım edin. Ha? Hmm. <gasps> Ha? Kız üzgün. Görev zamanı. Takım hazır. <laughs> Hayır. <gasps> Gidelim.
Hadi. Hmm, hmm.
Dikkat! Önemli bir görevimiz var.
Ha? Ne?
Onun gülümsemesini geri getirmeliyiz.
Hı hı.
Göz kamaştırıcı saç modelleri, muhteşem makyajlar, havalı kıyafetler. Üzgün bir çocuk için en güzel partiyi verin.
Tamam, anlaşıldı. Neşe patlaması operasyonu başladı.
İyi şanslar.
Kızlar bakın. Hadi parti yapalım. Yaşasın.
Hey kızlar, bu bir görev, parti değil.
Hay aksi, özür dileriz. Ha? Kızlar geldik, gidelim. Yaşasın.
Ne güzel bir yer. Göz alıcı kızlara hoş geldiniz. <laughs>
Bak ne kadar tatlı.
Çok havalı.
Doğru yere geldik. Gizli görev için buradayız.
Başlayalım. Bugün spa günü değil, bu ciddi bir şey.
Tamam tamam, üzgünüm. Sürpriz. Hmm, bu.
Tamam.
Hmm, bu. Kızlar yeni stilimi beğendiniz mi?
Hayır, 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 hayır.
Peki ya şimdi? Hmm, belki başka bir şey denemelisin. Tamam. <laughs> La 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 la. Vay! Çok güzel.
Pom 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 pom.
Hadi, Hadi devam edelim. Bak.
Bak. Makyaj zamanı.
Beğendim. Hmm. İşte bu ve bu.
Tamam, başlıyoruz.
Teşekkürler. Çok güzelsin. Hı hı. Ve şimdi yeni kıyafet yapalım.
Hadi.
Hmm. Çok eğlenceli. Bitti. Hazır.
Hazırız.
I'm a lighter, lighter, I'm a, I'm a, lighter, lighter, I'm a, I'm a, I'm a lighter, lighter, I'm a, I'm a, lighter on the show, lighter on the show.
Prenses. Diva. Cüretkar. Funky.
Kızlar, buna ihtiyacınız var.
Vay! Teşekkürler, hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Sırada ne var? Hmm, bu taraftan hadi gidelim. Açıl susam açıl.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Hmm. <laughs> Kızlar, duydunuz mu? Evet, gidelim. <laughs> Ha? Eğlenmek ister misin? Hayır, havamda değilim. Hmm. Planımızı hayata geçirme zamanı. Evet. Vay canına. Çok güzelsin. Aynaya bir bak. Tamam. Ha. Çok güzelim. Kızlar sağ olun. Hadi parti yapalım. Yaşasın. Tamam.
Oh, let's go to the candy town. Be my friend, be the number one.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Görev tamamlandı.